Gelmiş sokaklarımda turist gibi dolaşıyorsun. Nostalji yapıyorsun. Şimdiki sakinlerime aşağılayıcı bakışlarla göz atıp yürüyorsun. Doğduğun, büyüdüğün sokaklar boyunca yürüyüp geçmişi hatırlıyorsun. Ama sen nankörsün. Böyle gezilerle eğleniyorsun. Acı gerçeği görmüyorsun. Beni terk ettiğini hiç düşünmeden yeni sakinlerimi eleştiriyorsun. Sen nankörsün. Unutma, yıl bin dokuz yüz elli dörttü. Sen dünyaya gelmiştin Karababa'da. Seni bağrıma basmıştım, kucaklamıştım. Daha sonra lisenin arkasına taşınmıştınız. Seni yine kucaklamıştım. Bütün sevgimle. Sonra bin dokuz yüz elli sekizde sadece seni değil, Çağlayan, Kumsal gibi semtlerde güvenlikte olmayan akrabalarını da kucaklamıştım. Sevecenlikle, fedakarlıkla. Kapının önüne atılan göz yaşartıcı bombayı unutma. Evde otururken gözlerinizin nasıl yaşardığını unutma. bin dokuz yüz altmış üçü de unutma. Yine surlarımın dışında yaşayan akrabaların güvenliği benim kucağımda, senin polis sokaktaki evinde bulmuşlardı. Sen küçük bir çocuktun ama abilerin beni savunmak için ölümü göze almışlardı. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar birlikte yaşadığımız yoksullukları ne çabuk unuttun? Yaşadığımız acıları ne çabuk unuttun? Sokaklarımda lingiri oynadığını, top koşturduğunu, küçük eski yeşil bisikletinle dolaştığını, hisarlarımda kuş lastiğinle kertenkele avladığını nasıl unutursun? Yasemin kokularımı nasıl hatırlamazsın? bin dokuz yüz yetmiş dörtte de yine bendim tüm sevdiklerine kucak açan. İki odalı evinizde yaklaşık otuz kişi yaşadığınızı hatırla. Ama doğru, sen de bu arada beni savunmakla meşguldün. Hatırlar mısın? Beni savunmak için ölmeyi göze almıştın. Ama sonra ansızın beni beğenmemeye başladın. Gözün dışarılardaydı. Köşklü çiftlik, kumsal, yeni kent gibi semtlerde. Ve çıktın, gittin. Beni terk ettin. Peki şimdi niye ağlıyorsun şehrim elden gitti diye? Niye timsah gözyaşları döküyorsun? Bana sahip çıkanlar, şimdi senin aşağılayıcı bakışlarla süzdüğün insanlar olmadı mı? Sokaklarım hala sana açık. Hisarlarımda hala kertenkeleler var. Yaseminlerimin kokusu hala yerinde. Yeter ki sen iste. Ben buradayım.